Arkadaşlar merhaba. Ders 2. Geçen ders gardı öğrenmiştik. Şimdi sol direk ve sağ direği öğreneceğiz. Hocam.
Evet, geçen ders gardımızı öğrendik, gardımızı aldık. Evet, bu standart gard modelidir. Tabii ki bu ilerleyen dönemlerde boksörün becerisine göre değişebilir. Şu anda bir standardını görüyoruz. Şimdi sol direğe nasıl vururuz onu göstereceğiz. Sol direğe vururken adımla aynı anda yumruğu omuz ile ileri uzatarak sol direğe vuruyoruz.
Gösteriyorum.
Evet, adımımızı aynı anda attık. Omuz çeneyi kapatıyor ve sağ çenede olacak, ayrılmayacak. Dirsek tabii ki içeride yine. Ve yumruğu vururken burasını vuracağız. Şu şekilde değil, üstü gelecek yumruğu. Şuna da dikkat ediyoruz. Adımla aynı anda atacağız. Yani vücut ve ayak ve yumruk koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor.
Uyguluyorum hocam.
Evet, tekrar Mete Hocam.
Garda döndük.
Hop sol. Aynen bu. Tekrar geriye. Hop sol. Evet, güzel. Tekrar geriye. Şimdi solu vurduk. Şimdi sağ yumruk. Aynı şekilde olduğumuz yerde sağ çeneden çıkacak. Sağa vururken ayak, vücut ve sağ yumruk. Bu üçü birden koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor.
Gösteriyorum hocam.
Evet. Sağ vururken ayak döndü, bel döndü, vücut döndü, sağ yumruğumuz çıktı. Yine üstü gelecek tabii. Avuç içine dikkat edeceğiz. Üstü gelmesi gerekiyor. Sağ omuz kapatacak çeneyi ve diğer yumruk müdafada olacak. Tekrar nasıl vurduysak vücutla vurduk. Vücutla vurduğumuz gibi geriye aldık. Hop.
Uyguluyorum hocam.
Sağ çeneden güzel. Bir daha. Hop. Geriye. Hop. Geriye. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sol direk ve sağ direği öğrendik. Üçüncü derste görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.